Merhaba güzeller güzeli anne. Bir süre önce bebeğin olacağını öğrendin. Belki de bebeklerin. Nasıl hissediyorsun? Belki sevinçlisin, belki şaşkın, belki yorgun, belki heyecanlısın. Karmaşık duygular hissediyor olabilirsin. Birinci üç aylık dönemin dikkat ve özen gerektiren riskli bir süreç olduğu söylendiği için tedirgin hissediyorsundur belki de. Hangi koşulda, hangi hissiyatta olursan ol, rahminde sonsuz olasılıklardan seni seçen bir öz, senden ve sevginden beslenen bir cenin, huzurunla huzur bulan bebeğin olduğunu hatırla güzel anne. Haydi biraz birlikte rahatlayalım ve şükredelim. Omurgan dik olacak şekilde oturabilir veya uzanabilirsin. Ellerini göbek deliğinin altında olacak şekilde karnına yerleştir. Dilersen gözlerini kapatabilirsin. Şimdi burnundan derin bir diyafram nefesi alıyor, karnını şişiriyor ve ağzından geri veriyorsun. Bu nefesi üç kere tekrar edelim.
Kendi nefes alışveriş hızında burnundan sakin nefesler alıp verebilirsin. Bir süre odağını burada tutabilirsin. Burnundan giren havayla tüm bedeninin, rahminin, bebeğinin şifayla dolduğunu fark et. İçinden dışına yayılan şifa gücünü fark et. Şimdi dikkatini göbek deliğinin altına yerleştirmiş olduğun ellerine getir. Rahim alanını fark et. Rahminde büyüyen öz tohumu, bebeğini hisset. Ellerinin ve bebeğinin enerjisinin alışverişini hisset. Birbirinize ne kadar yakın ve ne kadar bağlı olduğunuzu fark et. Gülümse güzel anne. Derin bir nefes alıp sesli veya sessiz olarak benden sonra tekrar edebilirsin.
Merhaba güzel ışığım. Hoş geldin. Biliyorum, rahmimde, sıcacık yuvanda, huzurlu ve güvende hissediyorsun. Evindesin. Şu an, burada, şimdiki anda beraberiz. Varlığına şükürler olsun. Varlığıma şükürler olsun. Varlığımıza şükürler olsun. Geçmişin tüm yüklerinden ve geleceğin endişesinden azad oldum. Şimdi burada güvendeyim. Seninleyim. Huzurdayım. Derin bir nefes daha al güzel anne. Sağ elini karnında kalacak şekilde bırak ve sol elini kalbinin üstüne götür. Kalbin ve rahmin arasındaki derin bağlantıyı hisset. Yaratımın ve sevginin gücünü hisset. Burnundan çok derin bir nefes daha alarak ağzından ah sesini çıkararak ver. Ah. Bunu bir kez daha tekrar et.
Ah. Ve son bir kez daha. Ah. Dilediğinde gözlerini açabilirsin güzeller güzeli anne. Huzurla ve sevgiyle kal.